Selamlar arkadaşlar. Bu videomda Deadpool'un üçüncü filmiyle alakalı yeni gelen haberlerden ve bilgilerden bahsedeceğim. Fazla uzatmadan videomuza geçelim. Bildiğiniz üzere Dedpool üç serinin ilk Disney filmi olacak. Haliyle Disney Plus'ta da yayınlanacağı için film acaba artı on üç yaparlar mı yoksa yapmazlar mı demiştik. Ama arkadaşlar Disney bir açıklamasında şöyle dedim. Bizim Dedpool üçe bir etkimiz olmayacak. Yani film artı on sekiz olacak. Ve bu film Disney'in ilk artı on sekiz filmi olacak. Aslında benim için kötü bir şey oldu bu. Çünkü arkadaşlar ben on dört yaşında olduğum için e, Dedpool üçe gidemeyeceğim. Merak edilen ikinci bir haberimiz Dedpool üçte başka bir kahraman yani başka bir X-Men veya M C U'dan bir kişi olacak mı diye bir soru var. Arkadaşlar aslında ben bu filmde Logan'ı göreceğiz gibi geliyor. Çünkü Deadpool tüm filmlerinde Logan'a bir gönderme yapıyor. Ee, ve bence bu sefer Logan'ı bu filmde görebiliriz. M C U'dan bir karakter gelir mi derseniz, e, Chris Hemsworth bu filmde oynamak istiyordu. Belki Chris Hemsworth yani Thor'u bu filmde görme ihtimalimiz var. Üçüncü haberimiz Dedpool üç ne zaman yayınlanacak? Arkadaşlar şu anda Disney'de belirli bir tarih gelmedi. Ama Dedpool üçün yönetmeni daha kesinleşmediği için iki bin yirmi üçün sonlarında ya da iki bin yirmi dördün başlarında görebiliriz. Eğer ki ikinci filmdeki yönetmen kullanılırsa iki bin yirmi üçün, e, başlarında izleme ihtimalimiz çok yüksek. Bence de ikinci filmdeki yönetmen kullanılırsın. Çünkü ben birinci filmden kıyasla ikinci filmi çok daha sevdim. Siz de ikinci filmi sevdiyseniz büyük bir ihtimalle üçüncü filmi de seversiniz. Deadpool'un üçüncü filminde kötümüz kim olacak? Arkadaşlar aslında Deadpool'un üçüncü filmde bir kötümüz olmayacak. Gelecek ikinci filmdeki gibi gelecekten gelen kişiler olacak ve bu filmde daha çok çoklu evrenler işlenecekmiş. Yani filmin yapımcıları böyle dedi. Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce şöyle bir bilgide bulunacağım. Johnny Depp Karayip Korsanları serisine devam edecek mi yoksa etmeyecek mi adında bir, e, haber dolanıyor Google'da ve ben buna bir cevap vereceğim. E, bildiğiniz üzere Disney üç yüz bir milyon dolar teklif etti ama arkadaşlar maalesef ki Johnny Depp bu parayı kabul etmedi. Yani Karayip Korsanları serisinde Johnny Depp'i göremeyeceğiz. Ama Disney şöyle bir şey dedi. Belki de Karayip Korsanları'nın diğer filmlerinde görme ihtimalimiz hala var. Arkadaşlar videom buraya kadardı. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna.